Değerli misafirlerimiz, 9. Uluslararası Türkçe Olimpiyatları Azerbaycan finali ikincileri karşınızda efendim. Ve ikinci olan kardeşlerimize gümüş madalyalarını takdim etmek üzere ve tabii sertifikalarını da takdim etmek üzere İstanbul Esenler Kaymakamı Sayın Nazım Madenoğlu Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum efendim.
Efendim sunucu arkadaşımız mikrofonu uzattı. Herhalde birkaç kelime eder misin demek istedi. Etmez miyim efendim? Böyle canları bulduktan sonra birkaç kelime değil binlerce ederiz. Muhterem protokol, muhterem hanımefendiler, beyefendiler.
Kendi alanlarında çok başarılı olduğundan emin olduğum değerli jüri üyeleri, saygıdeğer davetliler, öncelikle beni şu an sizlerin huzuruna çıkaran ve İstanbul'dan beraber geldiğimiz arkadaşlarla beraber sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu, hazzını ve heyecanını yaşadığını ifade etmek isterim. Tabii ki biz gelirken yanımıza aldığımız birkaç eşya, şahsi eşyalarımıza gelmedik. Gelirken sizlere Türkiye'mizden ama hasreten İstanbul'dan kucak dolusu selamlar getirdik. Bu selam ve sevgileri de, bu dilekleri de sizlere iletmek isterim. Türkçemiz gerçekten de muhteşem, muazzam ve mükemmel bir dil. Dünya dilleriyle bana kalırsa karşılaştırmak bile istemem. Çünkü çok müthiş üstünlükleri vardır. Ama mukayese etmemiz gerekirse hakikaten birinciye gelen bir dildir. O yüzden hepimizin gurur duyması gerektiğini ifade ediyorum. Bu akşam sevgili yavrularımız, ki hepsi de birbirinden yetenekli, gerçekten kabiliyetlerini çok güzel bir şekilde ortaya koydular. Ve bir kısım gençlerimiz, yavrularımız finalde Azerbaycan'ı temsil etme görevini üstlendiler. Bir kısım yavrularımız da burada bu finale katılmanın sevincini yaşadılar. Biz bunlardan gurur ve mutluluk duyuyoruz. Sevgili ırktaşlarım diyeyim. Biz burada bize gülümseyerek resmiyle bakan, ruhuyla Azerbaycan'a ümit veren, istikbal veren rahmetli Cumhurbaşkanımız Haydar Aliyev'in belirttiği gibi tek milletiz ama iki devletiz. Her ikisi de kuvveti temsil eder. İki devlet olmak da kuvvetli olmayı temsil eder. Tek millet olmak da kuvvetli olmayı temsil eder. O itibarla son derece takdir etmek bizi aşar ama son derece yerinde sözlerdir bunlar. Allah rahmet eylesin gani gani.
Efendim şimdi dedik ki bu gurur hepimize ait. Ama esas gurur bu yavrularımıza ait. Bir adım daha atarsak esas gurur bu yavrularımızı yetiştiren ana babalara ait. Bir adım daha atarsak bu yavrularımızı emin ellerine tevdi ettiğimiz, emanet ettiğimiz, yaşları genç olmasına rağmen neredeyse işlerinde benim yaşımın yarısı kadar yaşta olan genç öğretmenlerimiz var. Genç olmalarına rağmen elleri öpülesi o öğretmenlerime ait bu gurur. Gece karanlığını aydınlatan yıldızların zaman zaman kaydığını, yerlerinden başka yerlere gittiğini görürüz, biliriz. O yıldızlar ki geceleri aydınlatırlar. Yoklukları gecenin karanlığa bürünmesine yol açar. Bu genç öğretmen arkadaşlarımız kayan yıldızlar gibi kendiliklerinden değil ama iradeleriyle, ama isteyerek, ama hizmet aşkının ve şevkinin gerektirdiği duygu ve düşüncelerle Türkiye'den, Türkiye'mizden, kardeş ülkenizden, ana ve baba ocaklarını terk ederek dünyanın her yerine gitmişler ve o geceyi aydınlatan yıldızlar gibi gittikleri yeri aydınlatmışlardır ve aydınlatmaya da devam edeceklerdir. O yüzden ben bu genç kardeşlerimi bu gururun yaşanmasına ve paylaşılmasına neden oldukları için ayrıca hasreten huzurlarınızda tebrik etmek istiyorum. Tabii son olarak bu gurur sevgili seyirciler ve aziz davetliler sizlere ait. Çünkü gelip bu muhteşem gecede bu yavrularımızın sevinçlerine ortak oldunuz. Sevinçlerini paylaştınız. Çünkü bizim o güzel Türkçemizde bir söz vardır malum. Sevinçler ve mutluluklar paylaşıldıkça ne yapıyor? Artıyor. Ama üzüntüler, kederler paylaşıldıkça azalıyor. İşte bu akşam biz bu yavrularımızın hep beraber sizlerle efendim sevinçlerini paylaştık. O yüzden hepimizin de mutlu olduğunu düşünüyorum. Ben ödül vermek üzere huzurlarınıza çıktığım bu dakikalarda biraz haddimi aşarak fazlaca konuştuğumu, süremi geçirdiğimi düşünüyorum. O itibarla sözlerime burada son vermek istiyorum. İleriki günlerde Sıhhatli, saadetli günler diliyorum hepinize. Ve hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.